Şimdi bu siboba basıyor. Bu vanayı kilitliyor. Bunu şey yaparsan, boşaltırsam gaz geç, ne kadar gaz oldu sibop basmadığı için göremezsin. Bunu sibobunu böyle sonuna kadar basarsan da siboba basar, içindeki gazı ölçersin. Bu kadar basit.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Allah razı olsun.
Her zaman kardeşim.
Kıymetli ustamız, yılların eskidemediği kırk yıllık ustamız, eee, altın değerindeki bilgilerle biz aciz zavallı kullarını aydınlattılar. Kulları.
<laughs> Estağfurullah abi ya.
<laughs> Eyvallah.